Keyfine.
Bu beni anca keser.
Ha, da kesecek seni buraya.
Dev çay bardağıyla çektikleri video sosyal medyada gündem oldu. O video milyonlarca kez izlendi. Burası Rize'deki bir çay bahçesi. Bir arkadaş grubu yazdıkları mizah amaçlı senaryoyu kayda aldı, ortaya renkli görüntüler çıktı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne vereyim size?
Bana bir çay ver ya, bu manzarada bir çay içeyim ya.
Senaryo gereği tiryakiye çay yetiştirilemedi. Arkadaşları çareyi dev çay bardağında buldu. İnce belli bardak tam 60 litre çay alabiliyordu.
Başka bir şey istiyor musun?
Ya bir çay daha ver bana ya, bu yetmedi bana ya.
Doymuyor ya. Ne bir de var o ya. Bu şimdi yapacağım bir de.
Video kısa sürede milyonlara ulaştı, izlenme rekoru kırdı. Bazı kullanıcılar dev çay bardağının gerçek olduğuna inanmadı. Yapay zeka ürünü olduğunu iddia etti.
Yok işte o bardak yapay zeka mı yoksa gerçek mi? Herkese ben söyledim yani. Yapay değil, gerçek yani. 60 litreye yakın su alıyor yani o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.